Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi emma ba'd. Şimdi bir arkadaş soruyor, diyor ilham nedir? Dinde yeri nedir? Ve ilham şeriatte delil olabilir mi? Yani şeriat kaynağı olabilir mi? Şimdi arkadaşlar ilhamın tanımı ehli sünnete göre şer'i terimde ilham Allah'ın sevgili kullarına, Allah'a halis dua eden Allah'a, halis Allah'tan Allahu Teala ile Teala'ya ibadet edene bir yardımdır. İlham budur. Allah sevdiği kullarına yardım eder. O yardımın da çeşitleri var. İlham verir. Neye ilham verir? Doğru yolu göstermede. Bu ilhamdır. Mesela genelde ilham kime gelir? Alimlere gelir. Yani asıl ilham alimler içindir. Nerede ilham gelir alimlere? Bir müşkületli konu. Tabi ayet diyorsa bu halaldır. Hadis diyorsa bu haramdır. Burada ilhama gerek yoktur. Yüz tane ilham gelsin halalı haramı yapamaz. İmkanı yoktur. Yani ilham o şeytandan o zaman vesvesedir. Ama ilham nerede olur? Ulemalar ihtilaf etmişler. Bunun racih olduğu mesele hangisidir? Bunda doğru yol, hakka daha yakın hangisidir? Burada ihlaslı oldu. İhlasın kaderi doğruyu bulman lazım. Ne kadar Allah'a yakınıysan o kadar doğruya yakınsın. Onun için alimler her zaman, niye biz alimlere diyoruz sarının? Alimlerin sözünü tutun. Çünkü alimler Allah'ın izniyle Allah'ın yolunda gidip Allah onlara yol gösteriyor. Allahu Teala onlara ne, ne yapıyor? Yol gösteriyor. Onun için alimler nefislerinden konuşmuyorlar. İçtihad ederken de bu içtihadi meselelerde Allahu Teala sevdiği kula, halis olan kuluna doğru yolu gösterir. İlham budur. Mesela ihtilaflı bir fıkhi mesele var. İhtilaf olmuş bir akidede mesela bir şüphe gelmiş. Doğrusu nedir? Allah bir alime ilham veriyor. O alim doğru yolu görüyor. Bu ilhamdır. Normal insana gelebilir. Evet gelebilir. Normal insana nasıl gelir? İki tane alim var. İkisi de güzel edebiyat yapıyor. Ya Allah Allah ben hayret kaldım. Hangisine uyum ama ayrı ayrı şeyler söylüyor. Eğer sen sadık isen niyetinde Allah rızası için Ya Rabbi bana yolu göster. Allah sana yolu gösterir. O göstermek işte ilhamdır. Allah kalbine bir ilham koyar. O nedir? Sana diğer sen bu adamın peşinden git. Hakikaten o adam da doğruymuş. O zaman seni Allah sevdi, yolu gösterdi sana. Bunun adı ilham oldu işte.
İki tane ticarete giriyorum. Hangisine gireyim? Eğer ben onu Allah rızası için ticarete giriyorsam, bu param hayırlı olsun, dinime, dünyama, ahireme faydalı olsun, Allah rızası için olsun, Allah bana yolu gösterir. Bunu yap, ondan uzak dur. Yani bu, hiç, bu ikisini hiçbirisini yapma. Bu ilham oldur. İlham Allah'ın sevdiği kula yol göstermektir. Onun için meşhur Şeyhülislam İbn Teymiye rahmetullah aleyhi diyor ki bazen mahpushanede bazı meselelerde mahpushane en güzel halvettir. Hatta Şeyhülislam diyor ki bana düşmanım ne yapacak? Mahpushaneye koyacak beni, bu benim halvetimdir. Sürgün yapacak, bu benim siyahatimdir. Ne yapsa benim için ben karlıyım. Benim benim sermayem, benim cennetimdir, benim köşkümdedir. Kur'an ve sünnettir diyor. Beni bunu bıraksan sen bana bir iyilik yapmışsın. Onun için diyor mahpushanede bazı meseleler benim önümde tıkanırdır. Alimlerin sözünün altından çıkamıyoruz. Hangisi doğru? Diyor sücde yapardım Allah'a, dua ederdim. Sücdede de ağlardım. Hatta bunu İbn, İbnül Kayyim telebesi mahpushanede bunu anlatıyor. O da giderdir. İbnül Kayyim diyor biz kavga yapardık dışarıda birbirimizden. Hatta bizi tutsular, hakime götürsüler, deseler bunlar e, kavga yaptılar. Hakim bizi cezalantırsın. Mahpushaneye girip gidip İbn Teymiye'nin ilminden faydalanır. Subhanallah. İbn Teymiye diyor ki Allah rahmet eylesin. Diyor sücdede ağlardım. Ya muallime İbrahim'e allimni. Ey İbrahim'e dini doğru yolu gösteren İbrahim'in Rabbi bana yolumu göster. Bu meselede nedir? Diyor Allah'ın izniyle yan başımı kaldırmadan yol gösterilirdir. Yani sabah namazına kalkarken yol gösterilirdir. Demek ki sadakat, ihlas, ilhamın neyidir? Kaynağıdır. İlham çok güzel bir şeydir. Her Müslüman bu ilhamın saadetini, keyfini yaşaması lazım. E biz buna belki ilham demeriz. Ne deriz? Kalbimin hissi deriz. Yani sonuçta aynen kapıya çıkıyoruz. Hissettim bu iş ey hayırlı değil filan. İlhamla feraset nedir? Feraset de var. Bir tane diyor ben ferasetledim. Bu adam böyle değil. O da o da ayrı bir şeydir. O da ilhamın amcası oğludur desek tabir caizdir. Yani ilham, feraset nedir? Bir şeyi kalpten hissetmektir. Feraset de iki şekilde olur. Bir, antrenman yaparsın, insanları tanırsın, tecrübeden kazanırsın. Bir de Allah vergisidir o ferasette. Bir tane böyle baktın geldi, senin arkadaş oldu, ya gözüm tutmadı bunu dersin.
Yen tecrübeden tutmadı. İşte harekatından, duruşundan, konuşmasından çok insan görmüşüm ben. Böyle adamlar böyle olur. Yen de e, çok güzel konuşuyor ama kalbinde bir çiğlik var buna karşı. Bir böyle kalbinde bir burukluk var buna karşı. O nedir? Ferasettir. Yani ilhamın bir gibi değilse yerleri ayrı değil. Ve his var. Kalbimde bir his var. O da bunlar hepsi aynen bunlar hepsi Allah'ın yardımıdır arkadaşlar. Allah'ın yardımı nedir? Kuluna yol göstermesidir. Bu da mümin içindir. Bu da asılda vahiy değil. Vahiyle farkı nedir? Vahiy melek getirir vahiyi Allah'ın emrini. Bu da vahiyden direkt değilse de vahiyden cüzlerin cüzüdür. Allah'ın yol göstermesidir. Bak Hazret Allahu Teala Hazret Musa'nın anasına vahyetti. Diyor ve uhayna ila ummu Musa. Musa'nın anasına vahyettik. E Musa'nın anası peygamber değildir. Alimler diyorlar kadın peygamber olmaz. İcma var bunun hakkında. Ama o vahiy nedir? İşte ilham türündendir. Kalbini sağlamlaştırdık. Musa'nın anası ağlamak istiyor, bağırmak istiyor, kaçıp çıkıp dışarı çocuğunun arkasında kaçmak istiyoruz. Allah Teala ona gelip bir tane kaçma diyor. Sabit kıl, Allah'ın izniyle istiyor yapsın yapamıyor. Allah Teala onun kalbini sabit kılıyor. İşte bu türlü yardımlar sadece salih kulu olur. Bu salih kullardan da Allah Allah bizi e, bu salih kullardan mahrum etmesin. Her zaman bu salih kullardan olalım ve bizi bu salih kullardan etsin. Bir de ilhamın ikinci sorunun ikinci şıkkı, ilham kaynak olabilir mi? Hayır, ilham kaynak olmaz. Yani zaten birinci cevaptan ikinciyi çıkartırız. Ama üzerine vurgulu konuşalım. İlham dini kaynak olmaz. Yani bana ilham geldi. Ee, e, sabah namazını üç üç kılın. Bu olmaz. İlham geldi otuz üç kere tesbihte Subhanallah demeyin, doksan üç kere deyin. Olur mu? doksan dört deyin, altmış iki deyin. Olur mu? Olmaz. İlham dini değiştirmez. İlham sadece senin kaybolduğun yerde seni yolu aydınlandırır. İlham budur arkadaşlar. Çünkü böyle olsa Allah'ın dininde bir çetrefil olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ben dini apaçık, bambayaz bir alana sizi bıraktım. Gecesi gündüzü gibidir. Yani diyemezsin ben valla o alanda gece den geldi, her şeyi göremedim. Gecesi gündüz gibidir. Gecesi gündüzü yoktur. Hepsi gündüzdür. Karanlık yoktur. La yazigu anha illa halik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor o yoldan, o alandan kimse sapmaz, kimse aşağıya düşmez illa helak olanlar.
Demek ki sen o alandan çıktın, halaksın. O zaman Resulullah bizi apaçık yola bırakmış. Sırat-ı müstakim üzerine. İlhama ne gerek var? Yoktur. Ama ilham nerede devreye giriyor? Müşkülat olduğu tarafta, şeytanın vasvasası tarafında. E, alimlere gelir ki delilde racih mercuh meselesinde. Burada ne girer? İlham. İlham yol göstericidir. İstihare var mesela arkadaşlar. Mesela ben bir işe gireyim mi girmeyeyim? İstihare ederim Allah Teala. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor her şeyde Allah'a istihare edin. İstihare nedir? Allah'tan yol göstermeyi dua ediyorsun. Budur, duası da var. İki rükat namaz kılarsın, istihare duasını okursun. Allah'ım dersin bu yol doğru mu, doğru değilse, doğruysa yolumu göster. Hüsnü Müslim kitabında bu var. Bunu yaparsın. Ondan sonra kalbin hangi yol doğruysa ona meyyal olur. Yani uyursun, bakarsın bir rüya görürsün, yani kalbin e, ferahlanır. Bu nedir? İstiharedir. Bu da aynen kapıya çıkıyor. Hepsi nedir? İlham, vahiy filan hepsi aynen kaynaktandır. Nedir? Halis, muhlis kullara nereden geliyor yardım? Rablarından. Bir de var mubeşşirat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvet kesildi, illa mubeşşirat kaldı. Mubeşşirat nedir ya Resulullah? Diyor salih rüya. Salih rüya da ilham gibi bir şeydir. Allah'ın yol göstermesidir. Nübüvvetten bir cüzdür. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Nübüvvet kırk altı ise cüz biridir. Değişik rivayetler var. Maksat nedir burada? Maksat o da yol göstericidir. Yani sen bir rüya görersin. Salih rüya. O rüyada yol gösterilir sana. Demek ki ilham, vahiy, e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl vahiye geldi? Sokakta yürürken mi vahiy geldi Resulullah'a? Hayır. Resulullah hazırlandı. Çocukluğundan hazırlanıyordu. Niye vahiy yaklaşırken Resulullah Gar Hira'da gidip halvete çekiliyordu? İbadet ediyordu Gar Hira'da. O ibadet nedir? Halis kul olmaktır. Ya Rabbi bana yolumu göster. Ben neyin nesiyim? Milletim puta tapıyor. E, dalalet içindediler. Ne hangisi doğrudur bilmiyor. Ama biliyor bu doğru değil. Biliyor bir Allah var, bunları yaratmış. Ama yolu görmüyor. Resulullah bilmiyor yol nasıldır. Dedesinin yolu doğrudur biliyor İbrahim'in, İsmail'in. Ama nerededir, nasıldır bilmiyor. Yola çıkamıyor. Elinden tutan yoktur. Bizimki gibi değil. Bizim hazır. Her şey var elhamdülillah bugün de. E şimdi ne oldu? Halvete çekiyor Gar Hira'da. Allah Teala yol gösteriyor. Cibril'den vahiy gösteriyor, yol gösteriyor. Gördük mü arkadaşlar? İlham nedir? Allah'ın sevdiği kula yol göstermesi. E biz peygamber değiliz. Allah bize Cibril gönderemez. Ama o ilhamı gönderir bize. O ilham nedir? Yolu gösterir bize. Sen ne kadar Allah'a yakın olsan o kadar doğru yoldasın. Çünkü Allah Teala elinden tutmuş senin. Bitmiş bir işin senin. Kimse kaydıramaz. Allah'ın şemsiyesi, gölgesi altına girdin, hiç şeytan bile zırh, zırhtır, işlemez sana.
Yeter ki halis olalım arkadaşlar. Halis olduk bitti. Bazı bid'at fırkalar, dalalet ehli var. İlhamla hüküm değiştiriyorlar. İlhamla bilmem ne yapıyorlar. Bunlar hepsi batıldır. Bunlar İslam dinine yakışmaz. Tevhid dini bunları asıl da yok etmeye geldi. Ondan dolayı arkadaşlar biz bunlara aldanmayalım. Bunlardan da uzak duralım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.